Siz her zaman karşınızdaki her insana iyiliği emretmek ve kötülükten de sakındırmak zorundasınız. Hazreti İbrahim'i Allahu Teala methederken o kendi ev halkını namazla emrederdi, namazla uyarırdı. Ev halkına namazı emrederdi, tavsiye ederdi diyor Kur'an-ı Kerim. Peygamberin methedilen bir özelliği oluyor. Çoluk çocuklarına namazı emretmesi, onların namaz kılmaları konusunda üzerlerinde titiz durması Allahu Teala'nın Hazreti İbrahim'i methettiği özelliklerinden biridir. Sizler çocuklarınızı Müslümanca yetiştirmek, İslami bir hayat noktasına getirmek zorundasınız. Çocuğunuzun okuluna, eğitimine, yabancı dili öğrenmesine, ne bileyim, üniversite sınavını iyi geçirmesine gösterdiğiniz özen kadar, sevgili kardeşlerimiz, en az o kadar çocuğunuzun dini yaşantısına, akidesinin düzgün olmasına ve İslam'ı öğrenmesine de gayret göstermelisiniz. Yani çocuğunuzun yemesine, içmesine, okuluna, sağlığına, giysisine, kıyafetine gösterdiğiniz önem kadar dahi çocuğunuzun inancı ve dini üzerinde önem gösterirseniz, Türkiye büyük bir badireyi atlatmış olur.